But if you close your
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben şimdi oynayın bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuzda gördüğünüz gibi kanal tanıtımları arkadaşlar. Bu kanal tanıtımı arkadaşlar, bana intro yapan arkadaş. Gördüğünüz gibi iki tane bana intro yaptı. Bakalım introlara. Bunu videonun başında bulabilirsiniz bu intro. Şimdi videonun başında olacak. Birincisi bu arkadaşlar. İkincisi de bu. Gerçekten güzel intro yapıyor arkadaşlar. Bunu da koyabilirim. Mesela bu arkadaşlar. <laughs> Gerçekten güzel. Buna abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Bana abone olanlar lütfen buna da abone olsun. 2000 görüntülenmesi var. Benden yüksek abonesi var. 145. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da introsu. Gerçekten ben buna premium verdim arkadaşlar. 2 intro karşılığında. Siz de böyle takas yapabilirsiniz. <laughs> Videoların başlığı falan güzel. Gerçekten güzel videolar çekiyor. Bence abone olun. Neyse, iyi günler. Bu videomuz kısa oldu. Bugün bir oyun videosu gelecek. İyi günler.